NTV Spor. Dört büyük takımın taraftarları maç öncesi bir arada. UEFA Konferans Ligi Play-off turunda Basel ile karşılaşacak Trabzonspor'a destek veren Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş taraftarları maç öncesinde Trabzonspor Şamil Ekinci Müzesi'ni ziyaret etti. Taraftarlar maç öncesinde 15 Temmuz Şehitler ve Hürriyet Parkı'nda bir araya gelerek birlik ve beraberlik mesajı verdi. Trabzonspor'un gelirini depremzedelere bağışlayacağı Basel maçını izlemek için kente akın eden Fenerbahçe, Beşiktaş ve Galatasaraylı taraftarlar, Bordo Mavilililerle bir araya geldi. Trabzonspor Müzesi'ni gezen taraftarlar, Kahramanmaraş merkezli depremler sonrası, birliktelik, kardeşlik ve dostluk mesajları verdi. Süper Lig'de başarı ve şampiyonluk için yıllardır birbiriyle ezeli rekabet eden Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş taraftarları, Basel maçında Trabzonspor'a destek vermek için geldiği kentin sokaklarında formalarıyla dolaştı. Taraftarlar birbirlerine forma, kaşkol ve bileklik hediye ederek hatıra fotoğrafı çektirdi. Depremden sonra Türk takımları için oynanacak ilk maç özelliği de taşıyan UEFA Konferans Ligi Play-off ilk maçında Basel ile karşılaşacak olan Trabzonspor'un maç gelirlerini depremzedelere bağışlaması spor camiasını birleştirdi. Tüm takımlara açık olan tribünleri doldurmak isteyen her takımdan taraftar Trabzon'a akın etti. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.